Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Bugün size Çamlık Köyü'nde yer alan Kremna Antik Kenti ve etrafındaki ağaçları tanıtacağım. Buyurun izleyelim.
Köyümüzde Kavaklı Mahallesi'nin meydanında bir tane çınar ağacı bulunmaktadır. Yaklaşık beş yüz yaşlarında olduğu düşünülen bu çınar ağacı herkes tarafından beğenilmekte ve oldukça ilgi görmektedir. Şimdi sizlerle beraber Kremna yolculuğuna başlıyoruz. Yola devam ederken çoğunlukla kermes meşeleriyle ve ara ara kavaklarla karşılaşmaktasınız. Kremna Antik Kenti, Burdur'un Bucak ilçesinde Çamlık Köyü'ndedir. Aksu Vadisi'nde üç tarafı uçurum olan hakim bir tepe üzerinde Pisidalıların kurduğu antik bir kenttir. Etrafı uçurum olması ile Torosların kucağında müthiş bir manzaraya sahiptir. Koruma altına alındığı için sadece yürüyerek gidebiliyorsunuz ve oklar size nereye gideceğinizi gösteriyor. Siz kayalıkların dibinden yürümeye devam ederken yolda menengiç ağacı, taş kekiği ve incir ağacı görüyorsunuz. Helenistik dönem şehir kapısı Kremna'nın daha geçmiş zamanlardan günümüze kalan en önemli eseridir. En parlak dönemini milattan sonra ikinci yüzyılda yaşamıştır. Kremna milattan önce altıncı yüzyılda Lidyalıların, milattan önce beş yüz kırk altıda Perslerin, milattan önce üç yüz otuz üçte Büyük İskender'in burayı almasıyla Makedonya hakimiyetine girmiştir. Daha sonra milattan önce altmışta Roma'nın, milattan önce otuz altıda Galatya'nın, milattan önce yirmi beşte tekrar Roma'nın yönetimine girmiştir. Roma İmparatorluğu'nun parçalanması sonucu Doğu Roma, Bizans egemenliğine, milattan sonra on birinci yüzyıl sonunda Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle birlikte Türk hakimiyetine girmiştir. Roma çağına ait eserler Kremna Antik Kenti'nde hala ayaktadır. Şehrin etrafı iki metre genişliğinde yedi sekiz metre yüksekliğinde surlarla çevrilidir. Şehir ızgara planı olarak kurulmuştur. Yukarı şehir, meydan, mahkeme salonu, kemerli yapısı, kütüphane yapılarından oluşmaktadır. Koruma altında olduğu için bu şekilde önlemler alınmıştır. Çekim sırasında bir tane turistle karşılaştım ve arkadaşlarını kaybettiğini söyledim. Onu arkadaşlarıyla buluşturdum ve burada da kahve keyfi yapıyorlar.
Antik kentte ilk ayrıntılı inceleme bin sekiz yüz seksenlerde Avusturyalı araştırmacı Graf von tarafından yapılmış ve antik kentin kalıntılarının genel durumunu gösteren planı da o çıkarmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü profesörlerinden Jale İnan tarafından bilimsel kazı yapılarak kütüphane binası ortaya çıkarılmıştır. Kazılar sonucu bulunan dokuz adet mermer tanrı heykeli ve diğer eserler günümüzde Burdur Müzesi'nde sergilenmektedir. Şimdi de yangın gözetleme kulesine gidelim. Antik kentte çitlenbikler oldukça fazla ama ben bunu görünce sizinle paylaşmak istedim. Kremna'yı en çok ziyaret edenler. Tesbih çalısı ve kermes meşesi eşliğinde yolumuza devam ederken burada da karşımıza kavaklar çıkıyor. Ve karşınızda son olarak Polat, Bulut ve Topak.